Merhabalar. Yeni konum Özkütle ile devam ediyorum. Arkadaşlar, Özkütle maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Saf maddelerin öz kütleleri birbirlerinden farklıdırlar. Biz Özkütle ifadesini yukarıda bazı bilgiler belirtilmiş. Bu kısmı okursunuz zaten. Tanım olarak şöyle söylüyoruz. Birim hacimdeki madde miktarına Özkütle denir diyoruz. Ve öz kütleyi hesaplarken burada gördüğümüz formülü uyguluyoruz. Bu formülün arkadaşlar görseli bu şekilde belirtilir. Yani Özkütle ifadesi D harfi ile, kütle M ile, hacim ise V ile ifade edilir. M'yi gram, V'yi santimetre küp alırsak Özkütle gram bölü santimetre küp, M'yi kilogram, V'yi metreküp alırsak birimi kilogram bölü metreküp alır. Biz ağırlıklı olarak gram bölü santimetre küplü sorularla karşılaşacağız. Ayrıca gram bölü santimetre küp ya da gram bölü mililitre birimleri olarak da karşımıza çıkabilir diyeceğiz. Mesela benim elimde 30 santimetre küp hacminde bir cisim 90 gram geliyorsa D eşittir M bölü V formülünde kütleyi yani 90'ı 30'a hacme böldükten sonra maddenin yoğunluğunun 3 gram bölü santimetre küp olduğunu buluruz. Bu arada Özkütle ve yoğunluk kavramı aynı kavramlardır. Tamam. Burada bir deneyden bahsetmiş. Ben o kısmı geçiyorum. O kısmı geçtikten sonra bizim karşımıza şöyle bir bilgi çıkar. Arkadaşlar, bizim maddelerimizin hacimleri arttıkça Özkütle değerleri sabit kalır. Kütleleri arttıkça da Özkütle değerleri sabit kalır. Ancak hacim arttıkça kütle de artar. Bunu en iyisi biz bir grafikte inceleyelim. Arkadaşlar, A grafiğinde maddenin V hacminin kütlesi M olarak belirtildiyse 2V hacminin kütlesi 2M olacaktır. O zaman kütle hacim grafiğinde şu şekilde bu mavi çizginin devamı, ben üstünü kırmızıyla çizdim. Böyle bir grafik çıkar. Bu grafikten bulunan kısımsa D'dir. Bu kısım nasıl hesaplanır? Ya eğim alfa deyip tanjant alfadan M bölü V ya da 2M bölü 2V'den, ki kendisi de burada bu işlemi yapmış. Buradaki oran zaten M bölü V'den D çıkacağı için D sabit bir yoğunluk değerini verecektir. Dikkat edelim. Herhangi bir maddenin M kütlesiyle 2M kütlesinin yoğunlukları aynı değeri gösterecektir. Benim elimde Kilogram olarak 1 kilogram su ve 1 ton su olsun. Her ikisi de su olduğu için yoğunlukları sabit ve 1'dir. Ya da V hacminde bir sıvının yoğunluğu D, 2V hacminde de o sıvının yoğunluğu D'dir. Çünkü hacmin fazla ya da az olması maddenin cinsini değiştirmez. O sebeple özkütle korunur. Bu grafikler arkadaşlar iyi bilmemiz gereken grafiklerdir. Şimdi alt tarafta da bana demiş ki bazı maddelerin burada gördüğünüz üzere farklı farklı özkütle değerleri olduğunu görüyoruz. Bu da öz kütlenin, bakın her birinin sayı değeri birbirinden farklı, ayırt edici bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. Ayırt edicidir. Şimdi bizim elimizde farklı iki tane maddenin karışım durumu da söz konusu olabilir. Ben bunun için bir not kağıdı açacağım. Uzun uzadıya burasını anlatmak istiyorum çünkü. Karışımların öz kütlesiyle ilgili işlem yapılırken bizim kitabımızda D su 1 ve D alkol 0,8 olarak bir yorum yapmış. Arkadaşlar dikkat. Eğer bana herhangi bir miktar bilgisi verilmediyse bir numaradaki yargıdaki gibi bir karışım oluşturulduğunda oluşan karışım yoğunluğu küçük olan sıvıyla büyük olan sıvı arasında olmak zorundadır. Tamam. Mesela atıyorum benim elimde D1 eşittir 1 gram bölü santimetre küplük ve D2 eşittir tamamen atıyorum 7 gram bölü santimetre küplük sıvı olsun. Bu ikisini karıştıracak olursam bu karışım kesinlikle 7 ve 1 arasında olmak mecburiyetindedir. İkinci yargıyı okuyalım. Eşit hacimlerde karışım yapılmışsa, yani bana eğer sorularda eşit hacim diyorsa, yani V su ile V alkol burada eşit alınmış. Nasıl bir formül uyguluyormuşuz? Birinci ve ikinci sıvının yoğunluğu toplanıp ikiye bölünerek. Mesela ben buradaki D1 ve D2 sıvılarım için yapayım. Bir karışım oluşturulacaksa ve eğer V1 ile V2 eşit verildiyse 1 artı 7 bölü 2'den 8 bölü 2'den 4 gram bölü santimetre küpü elde ederiz arkadaşlar. Burada ortalama hesabı yapılırken eğer sisteme farklı bir sıvı dahil oluyorsa o sıvının yoğunluğu da sisteme eklenir. Mesela dx 1 gram bölü santimetre küp, dy 4 gram bölü santimetre küp, dz kaç olsun? Atıyorum tamamen 10 gram bölü santimetre küp. Eğer bu sıvılardan Vx, Vy, Vz eşit alınırsa karışım yoğunluğu ne olur dedikleri zaman dk eşittir Dx, dy, dz bölü bu sefer 3'e böleriz. Çünkü 3 tane sıvı var. Yani 1, 4, 10 bölü 3'ten yukarısı 15 bölü 3'ten 5 gram bölü santimetre küptür deriz. Burada enteresan bir durum var. Der ki bana sıvılar farklı hacimlerde karıştırılırsa hacmi büyük olan sıvının öz kütlesine yakın bir değer alır karışım yoğunluğu. Mesela burada eğer bizim ortalama değerimizi 0,9 diye bulduk ya, eğer su daha fazla alınırsa alkolden bu sefer karışım yoğunluğu 0,9 ile 1 arasında. Çünkü 0,9 ortalamaydı, bir de suyun yoğunluğuydu. Eğer alkolden fazla alınırsa da bu sefer alkolün yoğunluğuna yakın bir sayı değeri alır. Az önceki yukarıdaki sorum üzerinden bir ifade inceleyelim. Yeni bir yapışkan not çıkarayım şuraya. Şu üstünü bir silelim hızlıca. Şu ikisini alıyorum. Mesela 1 gram bölü santimetre küp ve 7 gram bölü santimetre küp diye D1 ve D2'yi belirledim. Eğer birincisinden ikincisine göre daha fazla alınırsa, şimdi az önce ortalamayı ne diye hesaplamıştık burada? 4. Kimin hacminden fazla alınırsa yoğunluk ona yaklaşır. O zaman 1 ile karışım yoğunluğu 4 arasında olur. Şayet V2'den V1'e göre daha fazla alınırsa bu sefer karışım yoğunluğu da ortalama olan 4 ile yüksek olan sıvımız 7 arasında olur. Tamam. Yorum sorularında bazen karşımıza çıkar. Aklınızda olsun. Şimdi şu soruya bir göz atalım. Aynı koşullarda X, Y, Z sıvılarının kütle hacim grafiği verilmiştir. Öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar ben bu soruları gördüğümde ilk başta şuna bakıyorum. Hangi grafik çizgisi M yani kütleye daha yakın? Kim bu çizgi olarak daha yakınsa onun yoğunluğu kesinlikle daha fazladır. Ben hemen baktığım gibi DZ, DY, DX diyebiliyorum. Ama siz şöyle de hesaplayabilirsiniz. Mesela burada sabit bir hacim değeri seçtiniz. Şimdi D eşittir M bölü V ya arkadaşlar. Sabit bir hacim değeri seçtiğimizi varsa mesela atıyorum 1 olsun bu sayı. Grafikte çizdim, çizdim, çizdim. O zaman bizim burada değen değere tamamen kafadan atıyorum 6 diyelim. Buradaki değere tamamen kafadan sallıyorum 4 diyelim. Ve buradaki değere de yine kafadan şey yapıyorum 2 diyelim. Ama sayısal olarak buradaki kütle grafiğin üzerinde yazılacak gibi rakamlar. O zaman X'in yoğunluğu 6 bölü 1'den 6, Y'ninkisi 4 bölü 1'den 4, Z'ninkisi 2 bölü 1'den 2. Bakın yukarıdaki eşitliğin aynısı sağlanmış oldu zaten. Bence benim yöntemi kullanmanız daha hoşunuza gidecektir. İkincisine bakalım. KL sıvılarının kütle hacim grafiği verilmiştir. KL'den 20 santimetre küp hacmindeki kütleleri oranını istemiş. Şimdi önce benim burada ne hesaplamam lazım? MK'yı yani DK çarpı VK.
ve ML'yi yani DL çarpı VL'yi hesaplamam lazım. Öncelikle benim bu grafikten D değerlerini bulmam lazım. K'nın grafikteki nokta ile çizdiğim yerdeki yoğunluğunu hesaplayacak olursak 48 bölü 6'dan 8 gram bölü santimetre küp. L'ninkisi ise 15 bölü 3'ten 5 gram bölü santimetre küp çıktı. Bunlardan kaçar kadar alıyor? 20 kadar alınıyor. O zaman DK'nınkisini 8 bulduk. 8 çarpı 20'den 160 gram. L'ninkisi için de 5 çarpı 20'den 100 gram. Taraf tarafa oranlarsak da artık ne çıkıyorsa o. Sadeleştirelim. 8 bölü 5'tir deriz arkadaşlar. Burasına bakalım. Aynı sıcaklık ve basınçta KLM sıvılarının kütle hacim grafikleri şekil 1, 2 ve 3'teki gibidir. Yargılardan hangisi doğrudur? Şimdi hepsine bakıyorum. Kütle hacim, kütle hacim, kütle hacim. Bunun yoğunluğunu hesaplayalım. 10 bölü 20'den 1 bölü 2. 30 bölü 60'tan 1 bölü 2. 45 bölü 15'ten 3. Şimdi benim K ve L'nin 1 bölü 2 olarak çıkan yoğunlukları K ve L'nin aynı cins olabileceğini, M'nin ise farklı bir sıvı olacağını gösterir bana arkadaşlar. Şu soruya bakalım. Şekildeki özdeş 1, 2, 3 kapları sırasıyla öz kütleleri 2, 0,6 ve 0,8 sıvılarıyla tamamen dolmuştur. Birinci kap bu durumda 800 gram, ikinci kap ise 380 gram gelmektedir. Buna göre üçüncü kap Z sıvısıyla doluyken kaç gram gelir demiş. Şimdi alt tarafta şeyi var ama çözümü var ama ben çözümü kendi elimle size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bana demiş ki buradaki soruda birinci kaptaki kütle 800 gram gelmiş. Şimdi arkadaşlar ben burada kapların kütle değerlerini biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman öncelikle bu kütle değerleri ve diğer işlemleri sırasıyla sağlamam lazım. Şimdi birinci kabımız özdeş kaplar dediği için her birinin kütlesine M, M ve M diyeceğim. M artı birinci kapta iki yoğunluklu sıvıdan V hacimde olunca 800 gram gelmiş. İkinci kapta yine M kütleli kabın içerisinde 0,6 yoğunluklu sıvı V hacminde toplanınca da 380 gram gelmiş. Ben burasına eksiyle yapsam, taraf tarafa toplasam burası gitti. 1,4 V eşittir. 800'den 380 çıkaralım. 0, 2, <coughs> 7'den 3 420. Bir virgülü buraya kaydırdım. Bir tanesini buraya kaydırdım. Bizim buradaki hacmimiz 300 santimetre küp çıktı mı? Şimdi bütün kaplarımız 300 santimetre küpmüş. Ben bu 300 santimetre küpü birinci denklemde yerine yazıyorum. M artı 2 çarpı 300 eşittir 800 ise M artı 600 800 ise her bir kabın 200 gram olduğunu da buldum. Şimdi soru çözümünün kısmına geliyoruz. Üçüncü kabımız M artı DZ çarpı VZ eşittir M toplamı verecek. Ben kabın kütlesini 200 diye buldum. Yerine yazıyorum. Z sıvı yoğunluğu 8 bölü 10 çarpı VZ. Kabımızın hacmini biz az önce 300 bulduk. 300 eşittir toplam kütle. Sade sade. Burası 3 kere 8'den 240 yapar. O zaman toplam kütlemiz 200 artı 240'tan 440 gram gelecektir deriz arkadaşlar. Burada bilim insanlarımızdan bahsetmiş. Arşimed'in ve Abdurrahman el-Hazini'nin çeşitli çalışmalar yaptığını göstermiş. Bu kısımları lütfen okuyalım. Önemli kısımlar olabilir. Arşimed'in bu olayla birlikte Yüzen Cisimlere İlişkin adlı kitabını yazmış. Yukarıda bir deneyden söz ediyor. Bunu bir okuruz. Abdurrahman el-Hazini'nin yaptığı çalışmalar var ki hikmet terazisinden bahsetmiş. Bu kısmı da okuyalım. Günlük hayatta saf maddelerin ve karışımların öz kütlelerinden faydalanan durumların birincisi kuyumculuktur. Arkadaşlar kuyumculuk işlerinde hani bu 18 ayar, 22 ayar, 24 ayar dediğimiz şeyler kuyumculukta ayarla ilgili işlemi. Kuyumculuğun içerisindeki bu altının diğer partiküllerden ayrılması da öz kütle farkından kaynaklı işlemi belirlemektedir. Porselen yapımcılığında kullanılır. Arkadaşlar porselen hamuru sıkıştırılarak 2,5 gram santimetre küp kütleler elde edilmeye çalışıyor. Bu bizim için kaliteli porselen değerini gösteriyor. Bu durumda inceleyecek olursunuz, zaten okursunuz bu kısmı da. Şuraya oku diye yazalım. Ekran yani durdurup okuyun yani, zahmet olmasın. Ebru sanatında biliyorsunuz ebru altına yoğun bir sıvı üzerine boyalar damlatılarak oluşturulur. Daha sonra da bir kağıtla üzerine yapıştırıldıktan sonra yeni bir motif elde edilir. Ebru yapımında da kullanılır. Hastane laboratuvarlarında da alınan kan idrar örneklerindeki ayrışımlar yine yoğunluk farkından gerçekleştirilir denir arkadaşlar. Burada boşluk doldurma var. Boşluk doldurma kısmı kolay. O kısmı siz halledersiniz. Ve bundan sonraki konumuz dayanıklılık var. Ben daha sonra devam edeceğim dayanıklılığa. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.